Artık kimsenin hatırlamadığı bir zamanda uçsuz bucaksız denizlerin ötesinde bilinmeyen bir ülke varmış. Bu ülkenin kralı masal dinlemeyi çok severmiş. Çevresindeki herkesin kendisine masal anlatmasını ister, güzel masalları dinledikçe sevinçten kendinden geçermiş. Hele bir kölesi varmış ki kral en çok onun masallarını severmiş. Ama köle durumdan pek de memnun değilmiş. Her gün krala masal anlatmaktan artık anlatacak masal bulamaz hale gelmiş. Sonunda krala bir oyun oynamaya karar vermiş. Bir sabah yine masala başlamış. Sevgili kralım, bir gün sizinle ben yola çıkmışız. Bilmediğimiz bir ülkeyi keşfetmeye gidiyormuşuz. Kral koltuğuna iyice yerleşmiş, dikkatle dinlemeye başlamış. Gitmişiz, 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 gitmişiz. Köle yarım saat yalnızca bunu tekrarlamış ve kral kızmış. Hadi yeter artık, nereye vardık? Geliyorum kralım demiş köle. Yol uzun, sonunda bir dağın eteğine gelmişiz. Tırmanmışız, tırmanmışız, tırmanmışız. Bu kez de bunu tekrarlamaya başlamış ara vermeden. Kral artık dayanamamış. Defol başımdan, arkasını yarın anlatırsın. Ertesi gün köle masalına devam etmiş. Nihayet bir dağın doruğuna ulaşmışız. Yol aşağı doğru iniyormuş. Başlamışız inmeye. İnmişiz, inmişiz, inmişiz. Kral yine dayanamayıp köleyi kovmuş. Üçüncü gün kral şöyle demiş. Bak, artık böyle uzun uzun anlatma. Bana masalın özünü anlat. Sonra ne olmuş? Karşımıza bir zebani çıkmış. Yanında iki tane fıçı varmış. Bu fıçılardan birinde bal varmış, diğerinde çöp. Sizi bal fıçısına koymuşlar, beni diğerine. Kralın hoşuna gitmiş bu durum. Çok doğal, benim yerim bal fıçısı elbette, seninki de çöp. Sonra değerli kralım, bir süre biz orada beklemişiz. Çok beklemişiz. Sonunda şeytan gelmiş. İkimizi de fıçıdan çıkarmış. Bize temizlenin demiş ama nasıl temizleneceğimizi de o söylemiş. Nasıl temizlenmişiz diye heyecanla sormuş kral. Ben sizi yalayacakmışım, siz de beni. Kral çok kızmış ama kölenin uyanıklığı da hoşuna gitmiş. Hay cehennem olası köle seni demiş. Al şu yüz altını, kaybol gözümden. Bundan sonra senden masal dinlemek istemiyorum. Akıllı köle böylece hem büyük bir ödül kazanmış hem de her gün krala yeni bir masal bulma eziyetinden de kurtulmuş.